Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün ilginç bir şey yapacağım. Daha önce hiç yapmadığım bir şey. 50 tane 2022 şampiyona küresi aldım arkadaşlar. Bastım paraya, kıydım paraya, aldım. Bakalım neler çıkacak. Önce şöyle göstereyim hesabımı size. Gördüğünüz gibi 2 tane sadece kostüm kristalim var. Hiçbir kristalim yok yani. Bu açacağım 50 tane ile beraber en beğendiğim böyle 9-10 tanesini diğerlerini turuncu öze çevirerek açacağız. Onları da göstereceğim size neleri açacağımı. Zaten bütün şampiyonlar açık değil bende. Onu da göstereyim. Sahiplik diyeyim. En altta mevcut olmayanlardan şöyle bende olmayan işte bu kadar da şampiyon var henüz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Önce şu küreleri açacağım. Sonra şu ikisini açacağım. Bunlardan daha güzel çıkar diye umut ediyorum. Bu neymiş? 4. seviye varmış. Peki, teşekkür ediyorum. Geçelim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. 10 tane. Kutup okçusu Varus. Yani Varus çok oynadığım bir şampiyon değil ama bakalım. Cadı Poppy. Bunu direkt bozduracağım. Poppy'yi pek sevmiyorum. Aksakal Ryze. Bu da bozdurulacak arkadaşlar. Ölüm Elçisi Victor. Oynamıyorum ama güzel görünüyor. Bir Kara Güneş Sejuani. Devam edelim. Jeton düşmanı Blitzcrank. Çok Blitzcrank kostümüm var. 3-4 tane. Açar mıyım bilmiyorum ama Blitzcrank olduğu için açarım. Oy, Janna kostümüm yoktu. Açılacak bu. Daha iyi bir Janna kostümü gelmezse bunu açacağız. Oltalı Jax. Bozduracağız. Oy. Bir tane Lulu kostümüm var. Büyük ihtimal bunu da açacağım arkadaşlar. Günahkar aşçı Morgana. Morgana'da kostümlerim var. Bu da çok güzele benzemiyor. Bozdururuz herhalde. Evet, ilk onluyu açtık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ölüm Elçisi Zed. Hiç oynamam ama çok güzel gözüküyor. Kesinlikle bozduracağım. Oy, hiç oynamasam da bunu açarım büyük ihtimalle. Geçelim. Şu yorum bile yapmadım farkındaysanız. LeBlanc'ı daha dün açtım şampiyonu. Hiç oynamadım ama güzel duruyor. Bakalım. Yani hiçbir fikrim yok ama sembolden anladığımız kadarıyla değerli bir şey. Kozmik Muhafız Xin Zhao geçelim. Fiora geçelim. Robotik Kemil. Güzel çıkıyor sanki. Jeton düşmanı Yasuo. Valvonal'a selam olsun. Güzel. Güzel gidiyor arkadaşlar. Bir 10 tane daha açalım. Güzel. Çanta çıktı. Uuu, çok güzel oldu bu arkadaşlar. Bir tane Nautilus'um vardı. Astro Nautilus. İkinci Nautilus'umuz geldi. Kesinlikle açacağız. Ay, porselen Lissandra.
Brown Baba. Bu da güzel oldu arkadaşlar. Şu an bu son gelen 3-4 tane beni aşırı mutlu etti. İzleyenler, beni takip edenler bilir. Genelde support oynuyorum. Genelde de %90 falan. Braum'u da çok severim. Güzel, güzel. Zeri açık değil bende ama bu kostümü büyük ihtimal harcamam. Açarım. Mundo, hiç Mundo kostümüm yoktu. Bu da güzel oldu. Şerif Caitlyn. Bu biraz uyduruk. Ay, hiç oynamadığım bir çarda ama çok güzel gözüküyor. Bunları bozdurmak moral bozucu olacak. Gönül avcısı Orianna. Geçiniz. Bu net bozdurulacak. Hayda. Şu an arkadaşlar ağlamak istiyorum. Çok mutluyum. Çok güzel, çok güzel. Kesinlikle açacağız bunu. Kesinlikle açacağız. Seraphine Okyanus şarkısı Seraphine var bende ama bu açılır yani. Evet. Devam ediyoruz. Sonsuz kılıç iyi bozdurulacak. Ben Master Yi oynamıyorum. Hayda. Hayda. Ne oluyor arkadaşlar? Çok güzel bir Nautilus kostümü. Yeni çıktı. Dehşet Gecesi Nautilus. Bunun Renata'sı var bende. İnanılmaz mutlu etti beni şu an. Tamam, bunu bozdururuz. Kar Fırtınası Sivir, bunu da bozdururuz. Hayda. Gerçi bu var galiba bende. Evet, Kristal Gül akşam var. Çok da güzel bence Kristal Gül serisi. Süper Galaxy Kindred. Çok güzel skinler çıkıyor ya. Waterloo Miss Fortune net bozdurulacak. Bu da bozdurulacak. Magma Renekton. Yani uyduruk ama Renekton kostümüm yok, bilemedim. Herhalde bozdururum. Bu da net bozdurulacak. Son çıkanlar biraz üzdü. Hazırsanız son onluya geçiyoruz. Bozduracağız, tamam. Bu iki tane mi çıktı? Oy, Gwen kostümüm de yoktu. Çok iyi oldu bu. Ya Leona, seni sevmiyorum. Çok geliyorsun. Arkadaşlar güzel gidiyor sanki. Zebani Kartus kalabilir. Ya çok güzel şeyler var. Ben bunların hepsini açamayacağım. Böyle bir sıkıntım var. Yani turuncu öz açmak için bazılarını bozdurmak zorunda kalacağım. Hayırlısı olsun bakalım. SSG Rakan. Oo. Evet arkadaşlar, 50 kostümümüz geldi. Şimdi şunları da açalım hazırsanız. Tutacak çantasıyla başlayalım. Kozmik Büyücü Lulu. Allah Allah, ne oluyor arkadaşlar? Minik Şeytan Tristan'a Küçük Orki. Güzel. Lulu ve Nautilus yağdı. Alasıcık Eko. Yağmacı Kalista. Havai Fişek Vayne. Hadi bakalım. Şu an mutluluğum var ya, dile getirecek kelimem yok. Şöyle arkadaşlar, destekte çok sevdiğim şampiyonlardan 2 ya da 3 tanesinin hiç kostümü yoktu. Yuumi, Thresh ve Xerath'ta kostümüm yoktu. Yuumi'yi dün sandıktan çıkardım şansıma. Bugün de sonunda şu 50 taneden bir tane Thresh çıktı. İlk açacağım kostüm, yani hiç düşünmeden açacağım kostüm bu olacak. Çok mutlu etti beni. Nautilus'lar aşırı mutlu etti. Büyük ihtimal ikisini birden açarım. Çok iyi ya. Lulu bir tane kesin açacağız. Çok güzel oldu. Buzul Ay Aloy. Hiç oynamıyorum ama bu da güzel. Denizlerin belası Vladimir.
Arkadaşlar hazırsanız son keseyi açıyoruz. Kumların muhafızı Ryze. Bundan bir tane daha mı çıkmıştı? Vahşi Batılı Lucian normalde çok sevinilebilir ama bende bu kostüm var. Oo, tamam, sonra kostümümüz de yoktu. Hiç oynamasam da en azından çıktı. Oy, inanılmaz mutluyum şu an ya. Çok güzel şeyler çıktı. Şu 45'liğe şuradan alacağım bir şey yok. Şu 45'liğe de 4 tane kostüm kristali alıp açmayalım mı? Bozdurmamız lazım bunları açmak için çünkü. Şimdi geldik o zor kısma. Ben hangilerini bozduracağım? İzlerken bazılarınız var ya, Lau sen deli misin? O kostüm bozdurulur mu? Şu açılmak için filan diyecek ama benim oynadığım şampiyonlar, oynamadığım şampiyonu bozduracağım. Ha, bazılarını oynamasam da açmayı planlıyorum. Şimdi geleceğiz oraya. Evet, şimdi şu dördünü de açalım arkadaşlar. Ölüm çiçeği Kha'Zix. Oy. Oy, ya ben ne yapacağım? Ben bunların hepsini açmak <laughs> istiyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi kesinlikle ayrıştıracağımız... Dur bir saniye. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu bir hiç açalım. Thresh'i bir cebe atalım arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bunu bir kaçırmayacağız. Tamam. Sen dur şimdi. Şurayı sildik. Aksakal Ryze. Bunu edinelim arkadaşlar. Cadı Poppy. Kesinlikle oynamayacağımı biliyorum. Cici Kedi Katarina. Geç abicim. Oy. Buzul Ezreal. Geç abicim. Geç abicim. Ya çok güzeller var ya. Brown Baba'yı açarım ben ya. Geç abicim. Valo şu an bunu bozdurursam ağlar herhalde. <laughs> IG Fiora. Ben Fiora oynamıyorum. Şampiyon açık bile değil zaten. Geç abicim. Geç abicim. Uyduruk duruyor zaten. Geç abicim. Morgana'da yeterince skinimiz var. Corki nefret bir şampiyon. Geç abicim. Hiç sevmem. Kristal Gül Akşam. Bir bakmam lazım benim. Akşamım var diye biliyorum. Kristal Gül Akşam'ı. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi Kristal Gül Akşamım zaten var arkadaşlar. O yüzden direkt onu bozdurabiliriz. Şimdi neleri açacağız o önemli ya. Ha, bu da uyduruk. Bunu da geçelim. Kara Güneş Sejuani.
Ya bu çok tatlı duruyor ya. Hava Fişek Vayne. Geç abicim. Varus'ta güzel bir tane kostümüm var arkadaşlar. Gönül avcısı Varus'um var. O yüzden yani nadir oynuyorum. Aramda falan oynuyorum. O yüzden bunları bozduracağım ya. Kha'Zix yani açık bile değil şampiyon. Zaten uyduruğa benziyor. Oltalı Jax. Geç abicim. Ya Urgot oynamıyorum ama şunu açmak isterdim ya. Bilmiyorum. Bazılarını bırakacağım sonra düşünürüm diye. Tristan'a zannetmiyorum ya. Arkadaşlar çok zorluyor beni. Bunu kesinlikle bozduracağız. Bir Brown Baba'yı açalım arkadaşlar. Noel Babamızı açalım. Güzel. Lulu'lardan birisini açacağım ama hangisi onu düşünmem lazım. Hiç düşünmeden Dehşet Gecesi Nautilus. Zaten ilk çıktığında bu seriyi görünce keşke Nautilus ve Renata'm olsa demiştim. Renata'yı almıştım. Ama Nautilus'a para vermemiştim o zaman. Buradan çıkardık. Güzel oldu. Galio oynamıyorum ya. Aurelion Sol falan. Bu arada bende iki tane kostüm kristali vardı. Onlardan birisi. Astronot Corki direkt yolla. Şu arkadaşı direkt yolla. Şu arkadaş iki tane gelmiş bir de utanmadan. <laughs> Direkt yolla. Uzayın ritmi Lulu. Yani Rakan şeyim var bir tane. Gayet de memnunum. Bu da aman aman efsane değil bence. Diğerlerini açabilmek için feda edebiliriz. Leon'a geç abicim. Kalista da güzel gözüküyor. Vahşi Batılı Lucian'ım var. O yüzden açıyoruz onu. Master Yi var kostümüm iki tane. Oynamasam da iki tane çıkmıştı zamanında. Ekko kostümümüz var. Geçelim. Caitlyn kostümüm yok ama bu kostümü açmam yani. Ya <laughs> Nautilus ve Lulu'ları açacağız gibi gözüküyor ya. Özel yapım Corki. Ne kadar çok Corki kostümü çıktı bana arkadaşlar. Geçelim. Bu ucuz bir şeye benziyor zaten arkadaşlar. Uyduruk bir şeye benziyor. Hiç sona şeyim yok diye biliyorum kostümüm. Bir bakayım, emin olayım. Sona'da hiç kostümüm yok. Evet, gördüğünüz gibi yok Shaco'da. O yüzden Sona kostümünü açacağım ya. Yani uyduruk da olsa en azından bir kostümümüz olsun. Kostümsüz oynamayı sevmiyorum ya. Güzel oldu.
Yolladım bunu da. Kemil açık bile değil bende. Veigar açacağım bu arada arkadaşlar. Veigar'da bir tane kostümüm var ama uyduruk bir kostüm. Hani şey değil, şu yeşil gökkuşağından şey yapan var ya. Pardon, neredeyiz? Buradayız. Hangisi varmış? Bende şu var sadece. Cücecin Veigar. Hani basit bir kostüm bu. Bu çok daha tatlı bir kostüm. O yüzden şu arkadaşı açıyoruz. Güzel oldu, güzel oldu. Çok kararsızım arkadaşlar. Ya çok kararsızım var ya. Şu an yolla Leona. Bu mesela güzel bir skin bence ama ben Leona'yı çok oynamıyorum. Irelia. Zaten uyduruk bir kostüm belli. Geçelim. Şunu açacağım ya. Kaisa'da güzel kostümüm var aslında ama bu da çok güzel bir kostüm. Bu iki tane çıkmıştı sanki değil mi ya? Zaten Ryze çok oynamıyorum ya. Geç. Çok değil, hiç oynamıyorum. İşte bunlar oynamadığım ama şunu gönderelim. Oynamadığım ama şey yapmaya elimin vermediği şampiyonlar. Bunu geçebiliriz. Ben de Yasuo kostümü var mıydı ya? Yasuo hiç oynamıyorum ama sanki vardı, bir tane çıkmıştı. Evet, Vahşi Batılı Yasuo varmış. Çok aman aman bir kostüm değil ama en azından var. Bilemiyorum arkadaşlar. Bunu kesinlikle açıyorum. Gwen'i hiç düşünmeden açıyorum. Bu çok hype'ladı beni. Oynamasam da bir kere efsanevi yani. Açıyoruz. Zebani Nasus. Yani bunu açmasam olmazdı arkadaşlar. Şimdi geldik Lulu'lara. Hangisi daha iyi acaba ya? Kozmik Büyücü Lulu, Uzayın Ritmi Lulu. Bir YouTube'a bakalım mı? Bir YouTube'a bakalım ya. Kozmik Büyücü Lulu. İzleyelim bakalım arkadaşlar.
Çok uzun. Fazlasıyla uzun.
Bizde Kozmik Büyücü Lux vardı, ona benziyor. Güzelmiş, güzelmiş. Diğerine Uzayın Ritmi. Ya büyük ihtimal Uzayın Ritmini açacağım ben. Çok büyük ihtimalle Uzayın Ritmi Lulu açacağım. Nasıl oynanır değil ya. Kostüm tanıtımı. Ha şu.
Tamam arkadaşlar, karar verildi. <laughs> Hayırlı olsun. Lulu'yu da açtık. Şimdi devam edelim. Şimdi Nautilus'u açtık. Bir tane daha var Nautilus. Bilemedim, bilemedim. Bunu ayrıştırıyoruz arkadaşlar. Porselen Lissandra. Yani güzel. Şu Lissandra'da güzel bir kostümüm var. Aa, Janna. Bunu açacağım. Hiç Janna kostümüm yok çünkü. Net açacağız. Şimdi bu kalanlar zorlayacak işte. Uzay serüveni Ziggs'i yollayabiliriz. Ziggs sevdiğim de bir şampiyon aslında. Aramda falan gelince hiç kaçırmam ama şeker krizi Ziggs var. İdare ediyor beni. Mundo ucuzmuş zaten. Hiç Mundo kostümüm olmadığı için açıyorum. Açamıyorum. Şu an açacak şeyim yok. Bir tane hemen bozduralım. Kindred'da porselen Kindred var bende. O yüzden zaten oynamıyorum. Oynarsam beni götürür o. Porselen miydi? Ruh çiçeği miydi? Güzel bir Kindred'ım var. Bakayım ya, merak ettim. Benim neyim varmış? Ruh çiçeği Kindred'ım varmış arkadaşlar. Ne kadar oynadığımı buradan görüyorsunuz. Ya Orianna benim kafamı çok karıştırdı. Benim Orianna'm uyduruk kostümü var. 2 tane. 2-3 tane bakın. Kış mucizesi ve bıçak işi. Çok oynamıyorum ama güzel bir şampiyon bence ya. Oynar mıyım? Kafalar çok karışık arkadaşlar. Kafalar çok karışık. Ezreal'ı bozduracağım arkadaşlar. Çünkü bende güzel bir Ezreal skin'i var. Bunların çoğunu tutmak istiyorum ama ya Viktor zaten yok bende, geç. Çoğunu da bozdurmam gerekecek. Lulu'yu açtık nasıl olsa bunu feda edebiliriz artık. Galio'yu da feda ediyorum arkadaşlar. Şimdi öncelik Amumu mu olmalı? Ya Nautilus'ta iki tane skinim var. Nautilus'u da artık yollayabiliriz. Hem Astro Nautilus hem de az önce açtığımız Dehşet Gecesi Nautilus gayet yeterli. O yüzden Risk Rank'i de bozduracağım herhalde ya.
Kararsız mı arkadaşlar? Aphelios'u açalım ya. Aphelios'u açalım arkadaşlar. Ruh çiçeği Aphelios kaçmaz. Çok güzel kostüm. Aphelios'ta kostümüm de yok. İşte zor kısımlar geliyor. Aloy'u yollayalım. Blitzcrank'imiz var. 2-3 tane yollayalım. Güzel skin ama bende var yani. Üzgünüm Valo'cum. Yasuo'yu yollayalım ve Zebani Amumu'yu açalım arkadaşlar. Evet, geldik en zor kısma. Şunu kesinlikle bozdurmayacağım. Şu an zaten şampiyon olmadığı için açamayacağım ama bu kalacak. Sanırım bunları bir bırakacağım. Sonra düşünmek için bir de açmadığım şampiyonlar var. Daha ilerleyen zamanda bozdururum bunları. Arkadaşlar bu şekilde 50 tane şampiyona kristalinden çıkan kostümler. Gördüğünüz gibi hangilerini açtık hemen gösterelim. En son ben Yuumi kostümü dün dediğim gibi sandıktan çıkmıştı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kostümü açtık. Şuradan da bir iki tane açabilecek pozisyondayız. Yani bir 50 taneden 15 tane yakın kostüm gelmiş oldu. Şu beni inanılmaz mutlu etti. Şu aşırı mutlu etti çünkü Thresh'te kostümüm yoktu. Seraphine'de vardı ama güzel farklı bir kostümüm daha oldu. Şunu çok istemiştim, alamamıştım. Mutlu etti beni. Veigar'ımda iyi bir kostümüm yoktu. Gwen'de, Nasus'ta hiç kostümüm yoktu. Mundo'da hiç yoktu. Janna'da yoktu. Lulu yeni almıştım kostüm. Keşke almasaymışım dedim hakikaten ama olsun. İki farklı kostümümüz oldu. Bunlar çok oynamasam da güzel olduğu için özellikle şu. Kaçırmak istemedim. Güzel oldu ya. Mutluyum sonuçtan yani. Braum'a, Thresh'e, Seraphine'e, Nautilus'a, Lulu'ya en çok oynadığım şampiyonlara çıktı zaten. Morgana ve Lux'a çıkmadı ama zaten Morgana ve Lux'ta en babalar var bende bence. O yüzden gayet mutluyum sonuçtan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.